Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İnternetteki ilk sesli videomu sizinle paylaşmış olacağım. Ee, bu konuda ilerleyen zamanlarda ve bugün de olmak üzere yapacağım herhangi bir e, dil sürçmesi ve benzeri konularda e, affınıza sığınırım öncelikle. Kanalımız yeni. Sizinle çok önemli bilgiler sürekli paylaşacağız. Abone olursanız beni de ve kendinizi de sürekli mutlu edersiniz. Ee, önemli bir konuyu paylaşacağız arkadaşlar bugün. Konumuzun ana başlığı e, alıcı dolandırıcılar diyebiliriz buna. E, diyeceksiniz bu nasıl oluyor? Gerçekten alıcı dolandırıcılığı adına çok önemli bir ilerleme sarf eden dolandırıcılar yeni yöntemiyle sizinle karşı karşıyalar. Nasıl oluyor? Öncelikle ondan bahsedelim. Siz e, ilan veren olarak sahibinden nokta com veya Letgo gibi sitelere ilanlarınızı veriyorsunuz. Ürünlerinizi fiyatlarıyla beraber lanse ediyorsunuz. Tabii bunun yanında da telefon numaranızı paylaşıyorsunuz. Telefon numarası paylaşan arkadaşları bu ilgili dolandırıcılar tek tek tespit ediyorlar. Ve bu numaralar üzerinden WhatsApp'la bağlantı kurarak sizi o sitedeki ilanınıza istinaden diyor ki işte şu sitede ilanınız var. Bu sitedeki ilanınızı ben satın alacağım. Siz de tabii diyorsunuz ki hay hay. Hatta bunu bir level daha yukarı taşımışlar. Yabancı numaralı bir ekleme yapıyorlar. Yani Rusya, Almanya, işte Fransa gibi çeşitli ülkelerin telefon numarasını kullanarak, hatta Amerika e, telefon numaralarını kullanarak bunun üzerinden sizinle iletişime kur-, geçiyorlar. Ve size fiyatınız üzerine herhangi bir pazarlık da yapmıyor kendileri. Direkt ben alıcıyım ve alacağım diyor. Buraya kadar her şey normal. Yani bir ilanı gören vatandaş gibi ben bunu alacağım, edeceğim gibi tavırlarla geliyor. Ama sonrası, işte asıl olay orada başlıyor. Diyor ki size, ben diyor, bizim ülkemiz için söyleyeyim, Türkiye'de bir firmayla anlaştım ve bu firmaya sizin paranızı ve nakliye ücretini yatırdım. Şu siteye giderseniz bu site üzerinden bu parayı iade alabilirsiniz diyor. Şimdi bakıldığı zaman bir site veriyor ve siteye sizin tıklamanızı istiyor ve o sitede sizin çeşitli kişisel bilgilerinizi istiyor. Bakın bu çok önemli bir detay. Burayı kesinlikle kırmızı çizgilerle çizelim. Yani bir sahibinden nokta com gibi benzeri bir siteyi öneriyor size. İçinde sahibinden nokta com geçiyor. Nokta diyelim Ahmet Mehmet nokta no, e, X Y Z A B C gibi sitelere sizi yönlendiriyor ve orada aynen sizin ürünün birebir kopyasını, ilanını oluşturuyor ve diyor ki o sitede de E, bu formu doldurman e, sonucunda sizin bu paranız hesabınıza geçecektir diyor. Bakın. Ve formu doldurdukça tamamen sizden para kesileceği gibi yetmez. Bir de inanılmaz e, fahiş rakamlar gibi e, kredi kartı dolandırıcılığına girecek e, verileriniz çalınabilecek pozisyona düşeceksiniz. Bakın, tekrar söylüyorum, burayı lütfen özellikle dinleyiniz. Bakın, sizin ilanınıza istinaden herhangi bir kişi, vatandaş, kuruluş kim olursa olsun gelip sizinle irtibata geçip ve bu ürünü satın alacağı ile ilgili bilgi verip ve sizi hiç bilmediğiniz bir internet sitesine yönlendiriyorsa burada ciddi bir e, dolandırıcılık unsuru oluşuyor. Bunda Türkiye'deki bulunan bütün vatandaşlarımıza büyük bir tuzak olarak sergileniyor. Düşünün, sizin bir ürün e, satarken direkt parayı alırsınız veya e, güvenli ödeme ile sahibinden kamu sistemine ödeme alır ve öyle gönderirsiniz değil mi? Ama bu vatandaşlar ne yapıyor? Korsan yaptıkları bir internet sitesini, korsan bakın, sahibinden com nokta yani subdomainli bir korsan sitesi oluşturarak sizin e, güvenli bir siteye girdiğinizi hissettirerek orada al, adınızı, işte kredi kartı bilgilerinizi ve son üç hanesini gibi özel bilgiler istenerek sizin bu e, siparişi tamamlamanızı istiyor ve bunu tamamladığınız zaman hesabınıza para geleceğini söylüyor. Bakın, bunu emin olun binlerce, milyonlarca insan yeme durumu var. Bu çok ciddi bir risk. Lütfen sahibinden nokta com, Letgo gibi kurumsal şirketlerin haricinde herhangi bir internet sitesinde güvenmeyin, inanmayın ve para veya kişisel bilgilerinizi paylaşmayın. Paylaştığınız durumda bakın, bu sitede bir kredi kartı bilgisi girmiş olsaydınız bunlar aynı anda kart bilgilerinizi girdiğiniz gibi bütün datalarınızı çalmış olacak. Yetmezdi. Bunun yanında özel kişisel verileriniz olduğu için çeşitli özel yerlerde de bunu kullanabilirlerdi. Bu önemli konu, gerçekten çevrenize, sevdiklerinize bu videoyu lütfen paylaşın. Sadece abone olma veya bu videonun birileri tarafına geçmesi değil. Bakın, bu çok önemli bir mevzu. Hepimiz binlerce ilan veriyoruz. Hepimiz ilan paylaşıyoruz ama dolandırıcılar rahat durmuyor. Sevdiklerinizin parasını çalabilirler. Siz de bu çalmaya karşı bu videoyu paylaşırsanız, bu insanları bilinçlendirirseniz bu sıkıntılar en azından minimize hal alır ve en azından sevdikleriniz bu sistemden zarar görmeden hareket ederler.
Tekrardan arkadaşlar, bu alıcı dolandırıcılığına karşı dikkatli olalım. Güvenmediğimiz hiçbir siteye lütfen e, itibar etmeyelim. Kişisel bilgilerimizi paylaşmayalım ve bu tarz insanların ülkemizde insanları dolandırmasına izin vermeyelim. Lütfen bu videoya abone olun ve bu videonun e, paylaşımını bütün sevdikleriniz arasında yapın. E, önemli bir bilgi. E, kendinize çok iyi bakın. E, yeni bir videoda buluşmak dileğiyle.